Emine Beder'le mutfak <laughs> tariflerine hoş geldiniz demeyeceğim tabii ki. Bir de şimdi dün uyum haftasından, oryantasyondan bahsederken e, çocuklarımıza lütfen uyum haftasında, oryantasyonda ne yedi, ne içti, teri değişti mi, şunu yaptı mı, bunu yaptı mı diye zorlamalar yapmayalım. Öncelikli olarak okula adaptasyonu e, en önemlisi. Sonrasında yemek, ter, öz bakımlar gelecektir. Ama öncesinde e, siz evden tok gönderin çocuğunuzu ya da takviye ederek gönderin. Okulda bir şey yemesi için öğretmenini zorlamayın, çocuğu zorlamayın. E, yemek ve uyku, özellikle küçük yaşta uyku, e, çocuğu okula alışmasında çok zorlayan bir şey. Onun için yemek ve uyku konusunu biraz sonraya alalım. E, uyum haftasında önce okula adaptasyon ve alışma.